Bizim amacımız ne? Bizim amacımız internette anonim olabilmek. Bundan birkaç hafta önce yaptığım videoda tam olarak bu konuya değinmiştim. Fakat aldığım yorumlar şunu gösteriyor ki kimsenin buna bir inancı yok. Bu yorumu görmezden gelebilirsiniz. Peki insanlar sizce doğru mu söylüyorlar? Ben herkesin bahsettiği internette anonim olamazsın yorumuna karşı gelmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? VPN alıp bağlan tuşuna basmak yeterli mi? Bunu sizlere herkesin anlayabileceği fakat teknik bir dille anlatmak istiyorum. İlk olarak anlamamız gereken bir nokta var. Bizim verilerimizi nasıl topluyorlar? Bizi nasıl bu kadar iyi tanıyorlar? Bunun birkaç yöntemi var. Çerezler. Çerezlerin birçok kullanım şekli var. Bunlardan biri siz her YouTube açtığınızda kim olduğunuzu hatırlamasını sağlayan, kullanıcı adı ve şifrenizi kayıtlı tutan ilk parti çerezler gibi. Fakat bizi ilgilendiren kısım üçüncü parti çerezler. Bu çerezler siz bir web sitesine girdiğiniz zaman size altın bir tepside sunulur ve siz başka sitelere girdiğinizde bile sizin peşinizi bırakmazlar. Temel kullanım amacı sizlerin tarayıcı kimliklerinizi ve oturum bilgilerinizi toplamaktır. Sizin hangi sitelere girdiğiniz, hangi ürünleri ne kadar süre incelediğiniz, ilgi alanlarınız, kullandığınız sosyal medyalar gibi bilgileri toplar ve sizin bir profilinizi oluşturur. Örneğin bir e-ticaret sitesine girdiğinizde size bir çerez verilir. Daha sonra bir sosyal medyayı ziyaret ettiğinizde e-ticaret sitesinin ağındaki çereziniz sizin internet tarayıcınızda tanınır. Bu sayede sosyal medya sitesi sizin hangi sitelerde ne kadar vakit geçirdiğinizi ve hangi ürünlerin ilginizi çektiğini görebilir. Eğer sıfırdan bir başlangıç yapmak isterseniz bu çerezleri silmeniz yetmez. Çünkü zaten sizin için bir profil oluşturulmuştur ve siz bu çerezleri sildiğinizde bile daha önce hangi kullanıcı olduğunuzu bildikleri için bu çerezler size yeniden kolayca tanınabilir. Yani sizin için oluşturulan bu profil sizin Google, iPhone, Instagram, YouTube, Facebook, X ve benzeri gibi hesaplarınıza tanımlıdır. Web izleyicileri. Web izleyicileri kullanıcıların çevrim içi etkinliklerini izlemek için kullanılan araçlardır. Bu izleyiciler genellikle web sayfalarına yerleştirilen küçük kod parçacıkları veya çerezler aracılığıyla çalışır. Temel işlevleri sizlerin hangi bağlantılara tıkladığınızı, hangi sayfalara girdiğinizi ve bu sayfada ne kadar süre geçirdiğinizi kaydetmektir. Ayrıca üçüncü parti web izleyicileri sizin bu toplanılan verilerinizi kibar bir söyleyişle diğer kaynaklarla paylaşır ve daha doğru bir söyleyişle verilerinizi satar. Parmak izi alma. Bu yöntem ile sizlerin tarayıcı ve cihaz bilgileriniz kaydedilir ve bir kimlik oluşturulmaya çalışılır. Tarayıcı türü, işletim sistemi, ekran çözünürlüğü, yüklü fontlar ve eklentiler gibi bilgiler toplanır. Bu bilgiler kullanıcıyı izlemek için bir araya getirilir. Parmak izi alma, çerezleri reddetme, engelleme veya silinmesi halinde bile kullanıcıyı takip etmeye devam ettiği için parmak izi alma gizliliğe karşı büyük bir tehdittir.
İşte tam bu noktada insanların neden internette anonim diye bir şey yoktur dediğini anlayabiliyoruz. VPN kullansak bile bu internette bıraktığımız ayak izi kolayca takip edilebiliyor ve bizi hemen tanıyabiliyorlar. Peki eğer gizliliğimize önem veriyorsak, insanların bu dediklerine karşı çıkmak ve interneti gerçekten anonim bir şekilde kullanmak istiyorsak ne mi yapmamız lazım? Yeni bir yüz, yeni bir kimlik, geçmişin silinecek, ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Tamam. Belki de Polat veya Ezel olmamıza gerek yok fakat yapmamız gereken birkaç şey var. Kendinize ikinci bir profil oluşturmak. Sıradan ve gündelik yapmanız gereken şeyleri aynı şekilde yapmaya devam edin. Takip edilmemek istediğiniz şeyleri yaparken yeni bir tarayıcı ki bu Epic veya Brave olabilir. Bu tarayıcıyı kullanmaya başlamadan önce tüm takip çerezi isteklerini engellemek, herhangi bir Google veya Apple hesabınıza girmeyip herhangi bir sosyal medya hesabınızı buradan açmamanız, yani kısaca gündelik hayatınızda yaptığınız hiçbir şeyi buradan yapmamanız çok önemli. Bunun üzerine bir VPN kullanmanız ve aralarından en önemlisi Windows harici bir işletim sistemini kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Unutmayın ki eğer onlara sizi takip edebilecekleri bir alan tanımazsanız sizi takip edemezler. Bu aşamada size Brave Browser'ı tanıtmak istiyorum. Çünkü artık gizliliğe önem veren kişiler Chrome'u kullanmayı bırakmaya başlıyor ve alternatif olarak yerine Brave alıyor. Sponsor değildir. Burada sizlere Brave'in sıfırdan yüklenişi ve ayarlarını yapmayı göstereceğim. İlk yüklendiğinde karşınıza çıkacak veri aktarımı seçeneğini atla demeyi unutmayın. Ve sizden arama motorumuzu geliştirmek için bize anonim veri yollayın dediğinde sonra bakarız seçeneğini işaretleyin. Öncelikle tracker ve reklam bloklamayı agresife alıyoruz ve siteleri HTTPS bağlantı kurmaya zorluyoruz. Arka planda çalışacak scriptleri blokluyoruz ve üçüncü parti çerezlerin engellendiğinden emin oluyoruz. Eğer dilerseniz bir siteyi kapattığınızda tüm çerez ve site verilerinin silinmesini de işaretleyebilirsiniz. Sosyal medya bloklama seçeneği internette gezdiğiniz sitelerdeki Facebook veya X gibi sosyal medya linklerinin otomatik açılmasını engelleyecektir. Gizlilik ve güvenlik sekmesindeki güvenlik bölümünün DNS sağlayıcısını işletim sistemi seçmeyi unutmayın. Eğer bir VPN kullanıyorsanız bu adımı atlamak VPN kullansanız dahi DNS'inizin tespit edilmesine yol açabilir. Brave Shield bölümünden sitelere verdiğiniz izinleri kontrol etmeyi unutmayın. Buradaki en büyük tavsiyem hiçbir siteye kamera, mikrofon ve benzeri hiçbir şeyi kullanması için direkt bir izin vermeyin. En azından size kullanmak için sorsun. Gizlilik ve güvenlik bölümüne geri geldiğimizde Do Not Track isteği yolla seçeneğini işaretleyin. Bu seçeneği işaretlemek kullandığınız tarayıcıyı siteyle konuşurken ona beni takip etme isteği atacaktır. Karşınıza çıkan reklamlar dün başka bir sitede baktığınız ürünle alakalı olmamaya başlayacaktır.
İnanın bana, bu iyi bir şey. Veri toplama kısmında günlük olarak Brave'le gizlice pingleştiğinizi ve onların sizin Brave'i ne kadar kullandığınızı takip ettiğini göreceksiniz. O seçeneği kaldırın. Sistem kısmında Brave kapandığında arka planda uygulamalar çalışmaya devam etsin seçeneği işaretli olacaktır. Bu seçeneğin işaretini kaldırın. Tebrikler, anonim hayatınıza ilk adımınızı attınız. Bu adımların hepsini tamamladıktan sonra bir arama yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkıyorsa doğru yoldasınız demektir. Sıradaki adımınız Google'ı kullanmayı bırakmak olacaktır. Benim tavsiyem DuckDuckGo'ya geçin. DuckDuckGo'nun kendine ait bir web browser'ı var ve hatta bazı insanlar bunu kullanmayı öneriyor. Fakat benim deneyimimde birazcık fazla RAM yiyor ve alternatiflerine göre biraz daha yavaş. Bu yüzden sadece arama motorunu farklı bir browser üzerinden kullanmanızı tavsiye ederim. Peki eğer bizim isteğimiz yaptığımız her şeyi anonim bir şekilde yapmaksa, yani buna sosyal medya kullanmak, e-ticaret yapmak ve Google veya Apple hesabı da dahilse ne yapabiliriz? Açıkçası yasa olarak pek bir şey yapamayız. Fakat duyduğuma göre internet üzerinden telefon numarası alan, takip edilemez mail adresleri kullanan kişiler var. Bu bilgilerle açılan hesapların da bir profili oluşturulabiliyor tabii ki. Fakat oluşturulan bu profil sizinki olmuyor. Ve son olarak unutmayın ki herkesin doğru dediği bir şey bazen doğru olmayabilir ve bazen akıntıya karşı yüzmeniz gerekebilir.